Evet şu an Evet şu an e, sizi tanıyalım.
Emekli öğretmen Duran Ceylan.
Duran Ceylan, sen ne yapıyorsun? Zepse işi mi yapıyorsun?
Evet, emekli olduktan sonra zepsecilikle uğraşıyor.
Zepseye sardık emekli olunca. Ya öğretmenlikten zepseciliğe iniyor mu adam?
Evet, evet. Ol, oluyor.
Ya oradan oraya çıkması lazım.
Maalesef, maalesef oluyor. Da, daha değişik yönler de var yani.
<laughs> İyi.
Organik yetiştiriyorum her şeyimi. Her, her, her.
Organik nerede? Hangi bahçede yetişiyor?
Ben Eslemez köyünde kendi bahçem var.
Este, Estemez'de. Sen şimdi oradasın.
Evet, Eslemez köyü. Ben burada oturuyorum fakat bahçem orada. Gidip geliyorum.
Çok güzel. Ama verimli topraklardan geliyor.
Evet, maalesef öyle yani.
Evet. Ne bu? Bunlar mı yetişiyor senin orada?
Evet, evet.
Ee, evet hocamın e, ürünleri burada. Organik ürün yaptığını söylüyor.
Organik, organik elmam var, organik sirkelerim var ama sirkeyi getirmedim bu pazar.
Evet. Ee, haftaya getireceğim diyor.
Maalesef işte hepsini bir arada toparlayamıyorum yani.
Tamam o zaman oraya bir el salla hocam.
Görmedim annem, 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 annem. Acı tatlı sular içtim.